Merhaba değerli izleyiciler. Kuruluş Osman dizisini severek takip eden herkese kanalımıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü videomuzda Kuruluş Osman'ın 193. bölümüyle ilgili önemli detaylardan, heyecan verici gelişmelerden ve bir sürpriz oyuncu hakkında konuşacağız. Ayrıca videonun sonunda sizlere büyük bir sürprizimiz olacak. O yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk olarak en çok merak edilen konuya değinelim. 193. bölümde diziye yeni bir oyuncunun dahil olacağına dair güçlü bilgiler var. Bu oyuncunun kim olacağı ve hangi karakteri canlandıracağı konusunda büyük merak var. Acaba bu karakter Osman Bey'in yeni bir alpı mı olacak yoksa başka bir istihbaratçı mı? Detayları birazdan aktaracağız. Şimdi gelelim 193. bölümde bizleri neler bekliyor sorusunun cevabına. Bildiğiniz üzere artık sezon finaline sadece 3 bölüm kaldı. Muhtemelen 195. bölüm 6. sezonun finali olacak. Bu kısa süre içerisinde senaryoda çok büyük gelişmelerin yaşanması gerekiyor. Çünkü birçok hikaye noktası hala çözüme kavuşmuş değil. Bunlardan biri de Osman Bey'in hedefinde olan Medrese Kalesi'nin fethi. Osman Bey bu kaleyi ele geçirmek istiyor. Fakat önünde büyük bir engel var: Gladius. Ve bu Gladius'a bilgi ulaştıran kişi ise büyük ihtimalle bir hain. Şüpheler doğrudan Yigit Bey'in üzerine yoğunlaşıyor. Çünkü Koça Bey gibi deneyimli beylerin hain olması mümkün görünmüyor. Plan ise oldukça dikkatli bir şekilde uygulanacak. Turgut Bey bu ihaneti ortaya çıkarma görevini üstlenecek ve zekice kurulan bir planla Yigit Bey'i yakalayacak. Halime Hatun cephesinde ise olaylar oldukça dramatik. Halime, Sofia tarafından ağır bir şekilde yaralanıyor. Görünen o ki Sofia, Halime'nin karnına hançer saplamış olabilir. Bu sahne, izleyicilere birinci sezonda Osman Bey'in Sofya'yı aynı şekilde yaraladığı sahneyi hatırlatıyor. Bu saldırı Halime için ölümcül olmasa da çok ciddi sonuçlar doğuracak. Ancak üzülmeyin, Halime bu yaradan ölmeyecek. Birkaç bölüm içinde yeniden toparlanacak ve savaşlara katılmaya devam edecek. Gelelim Medrese Kalesi'ne. Osman Bey bu kaleyi fethedecek mi? Elbette öncesinde içeriden zayıflatılması gerekiyor. Bu görevi üstlenenler ise Osman Bey'in güvendiği iki alp, Boran ve Turan. Bu iki cesur alp kaleye gizlice sızarak içeriden istihbarat toplayacak. Elde edilen bilgilerle birlikte Osman Bey en uygun zamanı bekleyerek kaleye saldırı düzenleyecek ve sonunda bu önemli kaleyi fethetmeyi başaracak. Bu tür kale fetihleri dizinin reytinglerini artırmak için de önemli.
Yapımcı Mehmet Bozdağ ve senarist ekip bu sezon dizinin temposunu tekrar yükseltmek istiyor. Bu nedenle her bölümde bir kale fethi, yeni karakterlerin girişi ve sürpriz olaylar izleyiciyi ekran başına kilitlemeyi hedefliyor. Şimdi geliyoruz asıl sürprizimize. 193. bölümle birlikte dizinin yönü tamamen değişiyor. Hikaye artık Bursa'ya çevrilecek. Bursa kuşatması 194. bölüm itibariyle başlayacak. Bu da demek oluyor ki 6. sezonun finaline kadar Bursa kuşatmasının ilk aşamalarını izleyeceğiz. Ardından ise 7. sezon başlayacak ve burada büyük bir zaman atlaması yaşanacak. Yaklaşık 10 yıllık bir zaman sıçraması bekleniyor ve bu zaman atlamasının sonunda Orhan Bey öne çıkacak. Daha önceki videolarımızda Orhan Bey'i kimin canlandıracağına dair konuşmuştuk. Bazı söylentilere göre Emre Bey rolü üstlenecek ama bu konuda kesin bir bilgi yok. Bu konuyu inşallah yarınki videoda detaylıca ele alacağız. Şimdi tekrar 193. bölümdeki yeni oyuncu konusuna dönelim. İzleyicilerin yıllardır beklediği bir karakter hala sahneye çıkmadı. Mihail Abdullah Koses. Evet, Osman Bey'in en önemli destekçilerinden biri olan Koses henüz diziye dahil olmadı. Ancak artık zaman geldi. Çünkü tarihsel olarak bakıldığında Bursa kuşatmasında Mihail Koses de Osman Bey'in yanında yer alıyordu. Turgut Bey diziye döndü, Balaban diziye dahil edildi. Osman Bey'in tüm alpleri artık sahnede, geriye sadece Koses kaldı. Diziye verilen 2-3 aylık aradan sonra ise 7. sezon başlayacak ve Bursa'nın fethi sahneleri izleyicileri büyüleyecek. Özetleyecek olursak 193. bölümde Halime Hatun'un yaralanması, Medrese Kalesi'nin içeriden zayıflatılması, Yigit Bey'in ihaneti ve Turgut Bey'in planı izleyicilere büyük heyecan yaşatacak. Aynı zamanda yeni bir karakterin diziye dahil olmasıyla sürpriz dolu sahneler bizleri bekliyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.